Son 16'da rakibimiz Schalke oluyordu. Schalke kendi grubunu lider olarak bitirmiş ve üstelik hiç mağlup olmamışlardı. İlk maç Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'daydı. Bu maç aynı zamanda Drogba'nın Galatasaray seyircisiyle buluştuğu ilk maçtı.
TT Arena'da Wesley Sneijder ve Didier Drogba. Bu iki tecrübeli isim geçen sene Didier Drogba'nın ellerinde yükselmişti Chelsea formasıyla Şampiyonlar Ligi kupası. Bundan 2 sene önce de 2010 yılında da Jose Mourinho Inter'e Şampiyonlar Ligi kupasını kazandırırken onun saha içindeki en büyük yardımcıları kuşkusuz Samuel Eto'o ve Wesley Sneijder'di. Yüreğimiz Galatasaray'la birlikte. Başarılar Galatasaray. Selçuk sağ kanatta Hamit. Burak harika aldı. Haydi Burak, haydi Burak. Burak! Burak! Burak, Burak, Burak! Kral yine yaptı yapacağını. Kral yine yaptı yapacağını. Galatasaray 1, Schalke 04 0.
Burak Yılmaz bu golüyle Şampiyonlar Ligi gol krallığında zirveye yükseliyordu.
Farfan pasını verdi. Jones 1-1. Ve İskoç hakem William Collum 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor.
Galatasaray çok iyi oynasa da ne yazık ki maçtan 1-1'lik sonuçla ayrılıyordu. Artık avantaj Schalke'deydi. Tur umutlarımız azalmıştı. Schalke'yi geçmek istiyorsak ya daha gollü bir beraberlik alacak ya da bu sene hiç yenilmemiş olan bu takımı üstelik kendi evinde yenmek zorunda olacaktı.
Galatasaray maça başladı. Burak ceza sahası kontrol. Geriye doğru Drogba. Dışarıya. Drogba. Şimdi Drogba ceza sahasına girmek üzere. Drogba açıdan. Drogba nefis vuruyor. Hildebrand çıkardı.
Kale sahasının üstüne Muslera ikinci pozisyon. Hamit kaleye baktı. Hamit vurdu, gol! Süpersin Hamit, büyüksün. Büyüksün Hamit, büyüksün. Mükemmel bir gol. Direkler artık ona dur diyemedi. Hamit Altıntop doğdu, büyüdüğü yerde golünü attı. Süpersin Hamit, büyüksün, büyük. Riera, Burak'ın önüne doğru. Burak'tan depar. Top sekti, Burak gitti. Kaleci çıktı. Burak araya girdi. Burak, Burak gol! İşte Galatasaray, işte Cimbombo. Gelsenkirchen'de Burak attı. Burak attı. Burak attı. İşte bu kadar. Galatasaray 2-1 önde. İmparator ayakta. Galatasaray 2-1 önde. Burak topu aldı, vurdu, kaleci Hildebrand. Hildebrand. Muslera direkten. Höger direkten ikinci pozisyon, Muslera kapattı. Atak sürüyor Uchida. Uchida geriye çıkartıyor. Bastos. Muslera'dan Selçuk 3'e 2. Selçuk gitti. Selçuk şimdi pasını verdi. Gol pozisyonu. Golle bitsin. Golle bitsin. Gol! Gol! Schalke'nin umutlarını Umut Bulut bitirdi. Schalke bitti. Her şey bitti. Schalke'de, Gelsenkirchen'de tarih yazıyor. Aslan tarihi yazdı. Gururla söylüyorum. Galatasaray Gelsenkirchen'de tarihi yazıyor. Turu yakalıyor.
Galatasaray unutulmaz bir tarih yazıyor, güçlü rakibini hem de kendi seyircisi önünde yeniyordu. Galatasaray artık bu en büyük kupada çeyrek finalde, yani en büyük 8 takım içindeydi. Çeyrek finalde rakibimiz bu kupayı sayısız kere kazanmış dünyanın en iyi takımlarından biri Real Madrid oluyordu.
Galatasaray.
Galatasaray. Second one.
Real Madrid.
Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde ise rakip Real Madrid'ti. İlk maç bu kupayı defalarca kazanmış Real Madrid'in sahasındaydı. Evet, belki onların Ronaldo'su vardı ama Galatasaray da yanında onu getirmişti.
Ve başlama düdüğüyle birlikte karşılaşma başlıyor. Mesut önünde kaldı top, dikkat etmek lazım. Ronaldo gol pozisyonu. Ronaldo top ağlarımızda. Cristiano Ronaldo. Sneijder baktı kaleye. Sneijder dışarı. Mesut baktı kaleye. Mesut bravo Muslera. Drogba kaleye doğru. Lopez ve korner. Ronaldo ceza sahasına girdi. Ona doğru kafalardan sekti. Gol pozisyonu, ikinci gol. Benzema. Çok basit bir hata.
Melo, Melo vur kaleye. Melo, Lopez. Ronaldo Muslera'nın kucağına geldi. Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria, kaleci Muslera. Şimdi geldi işaret. Alonso penaltı noktasına doğru kafa vuruşu ve 3. gol Gonzalo Higuain.
Bu skoru ve oyunu hiç beklemiyorduk. Ama şunu kesin olarak biliyorduk ki Galatasaray asla bu değil. Alınan 3-0'lık mağlubiyetle tur artık gitti denilse de bir maç daha vardı ve Galatasaray son sözünü daha söylememişti.
Galatasaray mücadeleye başladı. Yine sağ kanat. Khedira ceza sahası içi Ronaldo. Real Madrid 1-0 önde Ronaldo. İkinci çalım Ronaldo Muslera. Sneijder topla buluştu. Sneijder vurdu, uzandı kaleci. Diego Lopez. Ortada Ronaldo. Dışarıya. Net bir pozisyon Galatasaray kalesinde Ronaldo. Sneijder Drogba'yı açtı. Eboué topun gelişine. Eboué gol! Çivi gibi çaktı. Eboué çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol. Ceza sahası içi gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon. Kaçtı Sneijder. Sneijder, Sneijder dışarıya. Bir çalım Sabri'den. Şimdi pas. Ceza sahası Sneijder attı, gol! Gol! Sneijder, Sneijder, Sneijder. Tribünler ayakta Sneijder. Galatasaray 2-1 önde. Amrabat'tan bir çalım. Drogba harika bir gol! Efsane bir gol! Efsane bir gol! Drogba! Drogba! Drogba!
3 oldu. Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur yağmur. 3 oldu Drogba. Ceza sahası içi Ronaldo. Top sekti. Drogba offside. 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 Offside, yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Selçuk kullandı. Bir kafa dışarıya. Kaleye vurdu Amrabat. Dördüncü gol arayışı. İşte Ronaldo var. Tekrar Benzema. Ronaldo. Maçta durum 3-2. Teşekkür ediyoruz Galatasaray'a.
Galatasaray o gece savaşmıştı. Oyuncusuyla ve taraftarıyla o kadar inanmıştı ki o sahadan Real Madrid değil, kim olursa olsun çıkamazdı. Ve çıkamadılar da. Ama bu sonuç ilk maçta alınan 3-0'ın rövanşına yetmiyordu ne yazık ki. Rüya gibi bir Şampiyonlar Ligi sezonu unutulmaz bir performansla sona ererken akıllarda Madridli oyuncuların ve Mourinho'nun tebessümle geldikleri maçtan nasıl da korku dolu bakışlarla ayrıldıkları kalıyordu.